Arkadaşlar meram burası. Gördüğünüz gibi avlanan arkadaşlarımız da var. Ben bu şekilde atacağım. Birazdan dizeceğim buraya ratlarımı. Ve bugün yemli avlanacağım. Bakalım şansımıza, kısmetimize bir şey var mı? İzleyecek bakalım. Ne var ne yok bakacağız.
Evet. Arkadaşlar bugün dediğimiz gibi yemli avlanacağız. Yemimiz kurt. Şu şekilde göstereyim. Şöyle. Nasıl açacağız bunu? Şöyle gördüğünüz gibi ilk olta kurdumuzu takıyorum ilk oltamıza. Bu bir. Evet arkadaşlar, ilk atımı atıyorum. Ya Allah diyeyim. Maşallah bayağı da ileriye gitti. Evet. Çıngırağımızı da koyalım. Çıngır çıngır. Az bir boşlarına da alalım. Evet. Buna vurdu ama aldım, ha aldım ki acaba?
Bakalım. Aldı mı? Zannedersem geliyor. Geliyor mu? Gelmiyor mu? Anlamadım ama. Ha, geliyor. Gelen ne? Oo, çupra. He, çupra geldi. Arkadaşlar çupra geldi. Maşallah güzel. İlk balık. Evet, ilk balığımız çupra. Arkadaşlar porsiyonluk maşallah. Arkadaşlar hemen hemen 3-3,5 saattir avlanıyorum. Yani 3 hatta 4 tane şöyle göstereyim. Yakın var atmışım ama maalesef bir tane çupra alabildim. Onu da birazdan göstereceğim size. Çok güzel. Atçek yapanlar 2-3 tane istavrit aldılar. Zaten ileride atçek yapan 3-4 kişi daha var. Bu kadar güzel bir nezle, bu kadar güzel bir merada balık yok. Bugün de böyle oldu. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, az önce söylediğim gibi yakaladığım çupra bu. Tam porsiyonluk. Gördüğünüz gibi. Bugünü bununla kapattık.